Zaman çabuk çabuk geçiyor Monna. Saat 12'dir. Söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar. Su kenarında ki ben Mona Rosa bulurum seni.